Herkese merhabalar. Selsoft'un yeni canlı sanal sınıf eğitimine davet etmek istiyorum sizi. Eğitimimizin ismi Java ile RESTful Web Servisi Geliştirme ya da İngilizcesiyle Developing RESTful Web Services with Java. Şimdi ne işe yarar RESTful yapılar, önemi nedir dediğimiz zaman aslında geldiğimiz noktada web teknolojilerinin ayrılmaz bir parçası, web uygulamalarının ön yüzü, ister mobil client'lardan bağlanın, ister tarayıcılarınızı istemci olarak yapın, oradaki arayüzlerden bağlanın, isterseniz de eskiden bu yana olduğu gibi bir entegrasyon katmanı olarak kullanın. Nihayetinde de facto standart hale gelmiş olan web uygulamalarının arayüzünü gerçekleştirmede kullandığımız RESTful'lardan bahsediyoruz. RESTful ismi aslında bunun tabii ki tarihi bir geçmişi var ama nihayetinde bir doktora teziyle şekillenmiş ve sonra da kolaylığından dolayı, hafifliğinden dolayı, scalable olmasından dolayı yaygın bir şekilde kullanılmaya başlanmış bir ön yüz teknolojisi, bir entegrasyon teknolojisi. Dolayısıyla RESTful'ları öğrendiğimiz zaman temel Java bilgisi üzerine kurumsal uygulamaların nasıl geliştirileceğini en temel yapıdan başlayarak öğrenmeye başlamış oluyorsunuz. Yani web uygulamaları aslında bütün uygulamalar tipik olarak web uygulaması olarak geliştirdiğini düşünürsek eğer, onların ön yüzlerinin de clientlarının da web uygulamalarına her halükarda RESTful'lar üzerinden yoğun bir şekilde büyük bir oranda RESTful yapılar üzerinden bağlandığını düşünürsek, temel dil bilgim var, Java SE'yi biliyorum ama kurumsal uygulama geliştirme tarafına geçmek istiyorum. Çünkü iş bulmak için, şunun için, bunun için, benim için önemli diyorsanız nihayetinde web uygulamalarından başlamak, web teknolojisinden başlamak ve bunun da en temel bileşeni olan RESTful yapıları öğrenmeniz çok işinize yarayacak. Eğitim sizlere ne kazandıracak? Geniş bir web kültürü, web uygulaması ne demektir? Bunun bileşenleri nelerdir? İşte HTTP, session'lar, cookie'ler, request'ler, response'lar, client'lar, server'lar, bütün bunlarla başlayacaksınız ve bunun aslında Java ile de çok alakası yok. Nihayetinde bütün dillerde, bütün dillerden bağımsız olarak bu yapılar geçerli. Bunun üzerine biz nihayetinde eğitim içeriğinde var olan ve bütün bu yapıların temelinde olan Java'nın servlet teknolojilerini, bunun üzerine web servisi kavramını ve tarihi olarak işte SOAP web servisleriyle başladı bunlar, XML tabanlı. Ondan sonra RESTful'lara doğru geçtik. Dolayısıyla web servisi kavramı ve bir mimari stil olarak REST Web servisleri. Bunların SOAP'tan farkı nedir? İşte nihayetinde REST içerisinde yoğun bir şekilde biz JSON alıp gönderiyoruz. Aslında her şeyi alıp gönderebiliriz. XML de alıp gönderebiliriz ama genel olarak JSON alıp gönderiyoruz. JSON'ları nasıl işleriz Java'da? Dolayısıyla özellikle de Java EE'nin bir parçası olarak JAX-RS, RESTful yapıların komponenti, specification olarak JAX-RS ve bunun alternatif olarak Spring'deki MVC bazlı RESTful yapıları geliştirmek için gerekli olan yapılar, bunlar eğitimin en temel parçaları. Bunlarla birlikte daha ileri konular. Nasıl RESTful API'sini nasıl dizayn ederiz? Exception'ları nasıl yönetiriz? Secure RESTful'lar nasıl oluştururuz? Nasıl test ederiz? Nasıl dokümante ederiz? Ve daha büyük çerçevede RESTful mimariler, yani mesela mikroservislerden bahsediyoruz. Onlar nihayetinde her servis birer RESTful yapıya sahip servislerden bahsediyoruz. Ayrı uygulamalardan bahsediyoruz. Dolayısıyla ister monolitik olsun, ister microservice olsun, nihayetinde RESTful mimarileri nasıl oluşturuluyor? Hani işte Tomcat serverını kullanarak, isteyen başka serverlarda kullanabilir, application serverlar kullanabiliriz. Bu konuda ufkumuz çok açılacak bu eğitimle birlikte. Arka tarafta database, ön tarafta farklı türde client'lar ile basit, hızlıca gerçekleştireceğimiz projeler ile bu mimarileri anlamaya çalışacağız. Canlı sanal sınıf eğitimi dedik bu eğitimi. Toplamda 40 saat sürecek arkadaşlar. 16 oturumda bu 40 saati tüketmeyi hedefliyorum. Dolayısıyla her oturumumuz 2,5 saat olacak. 2,5 saat içerisinde muhtemelen 5'er 10'ar dakika ara vererek rahatlıkla 3 tane ders yapabiliriz. Dolayısıyla haftada bir oturum yapıp o 3 saati bir hafta boyunca tüketmenizi, sindirmenizi bekleyeceğiz. Sonraki derse hazır olabilirsiniz. Zoom ile yapıyoruz canlı sanal sınıf ortamını. Dolayısıyla orada soru sorabiliyorsunuz. Kaldı ki biz sizle bütün PDF'lerimizi, yani yansılarımızı paylaşıyoruz. Referans kitaplarımız varsa bunları paylaşıyoruz. Eclipse kod örneklerini, proje örneklerini çalışacak şekilde sağ klik çalıştır şeklinde paylaşıyoruz ve her dersin videosunu kaydediyoruz. Sonra işliyoruz. 10'ar dakikalık, 20'şer dakikalık böyle parçalar halinde bunları sizlerle paylaşıyoruz. Dolayısıyla siz dersi dinleseniz de, derse gelseniz de, gelemeseniz de kayıt olduğunuz zaman, dersin katılımcıları arasında olduğunuz zaman sonrasında dersten hemen sonrasında bütün bu bilgilere sahip oluyorsunuz ve videoyu ileri al, burada ne demek istiyor, PDF'de ne yazıyor, uygulama nasılmış, ha böyleymiş, bunu kastediyormuş. Bu şekilde olabildiğince zengin bir öğrenme ortamı oluşturmaya çalışıyoruz. Buna bir de Bizim WhatsApp gruplarımız da dahil. Oradan da soru sorabilirsiniz. Şurası şöyleydi, burası böyleydi gibisinden. Bazen bu sorular biraz daha geniş açıklamayı gerektirdiği zaman bir sonraki eğitimde hemen öncelikli konu olarak alıyoruz. Dediğim gibi olabildiğince öğrenme zevkini ve tecrübesini artırmaya çalışıyoruz bu canlı sanal sınıf eğitimlerimizle. İlk iki oturumumuz herkese açık. Gelin buyurun arkadaşlar. Hem içeriği görün, hem benim anlatma şeklimi görün. Sizinle nasıl irtibatta oluyoruz, hem ortamı görün. Videolarını sizle paylaşacağız bu ilk iki oturumunda. Dolayısıyla ondan sonra hani devam edip etmek istemediğinizde de çok rahatlıkla karar verebilirsiniz. Bitiren herkese de zaten Selsoft'un sertifikasını veriyoruz. Daha detaylı bilgi için selsoft.com.tr adresine sizi davet ediyorum.